Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir örgü modeli göstermek istiyorum. Renklerimiz bu şekilde olacak ve kullanacağımız tığımızın numarası da üç milimetre kalınlığında tığ kullanarak bu modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi hemen zincir çekerek modelimizin yapımına başlayalım. Yeteri kadar zincir, e, modeli anlatabileceğim kadar zincir çekeceğim arkadaşlar ben sizlere. Şöyle çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Evet, bu kadar zincir model anlatımım için yeterli. Şimdi hemen bakın üzerine bir kez aldım. Yanımdaki sık iğneyi atladım. Onun yanındakini de atlıyorum. üç, dördüncü sık iğne arkadaşlar. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye üzerine de bir kez sarmıştım. Şöyle yalancı bir e, trabzan mıydı, sık iğne miydi unuttum arkadaşlar. Üzerine alarak bir sık iğne yaptık. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Alttan bir tane zincir atlayıp diğer zincirin içerisine geçtim ve yine aynı şekilde kapatıyorum. Bir zincir üzerine alıyorum. Bir zincir atla, diğer zincirin içerisine üstüne bu şekilde kapattım. Böyle sıranın sonuna kadar e, aynı işlemi uygulayalım. Bir zincir atlayıp diğerinin üzerine kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, şimdi sıranın sonunda bu şekilde bir sıra tamamlamış olduk. Şimdi bir tane zincir çektim ve döndüm. Döndükten sonra üzerine alıyorum. Bakın hemen yanımdaki, hemen şu alttaki sık iğnenin tepesinden şöyle battım. Bir tane zincir çektim, üzerine aldım. Bir sonraki sık iğnenin şöyle tepe kısmından batıyorum.
Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Bir sonraki sık iğnenin tepesinden battım. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir sonraki sıramızı da böyle yapıyoruz. Bir zincir ve sık iğnenin tepesine. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim yine. Evet, bir tane zincirimi çekmiştim. Yani her bir kutucuğun üzerine bir kutucuk daha yap-, yaptık bu sıramızda. Evet, şimdi sıranın en sonundaki boşluğa da yine bir tane zincir çektim, üzerine aldım. Bakın buradan bir zincir atladım. Diğer zincire şöyle bir kutucuk da buraya oluşturarak bütün kutucukların üzerine yeniden bir sıra kutucuk gitmiş olduk. Tekrar bir zincir çektim, döndüm. Üzerine aldım. Yine bakın buradaki sık iğnenin tepesine kapattım. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Önce buradaki boşluğu arkadaşlar, bakın şurası. Üzerine alıyorum. Yanındaki, pardon, hemen onun altındaki boşluktan bir tane de buradan aldım. Tekrar üzerine aldım. Bir tane de yanımdaki boşluktan alıyorum. Ve bunların hepsini tek seferde kapattım. Bir tane zincir çektim. Üzerine aldım. Bir tane bakın en son ilmek aldığım boşluktan girdim. Bir tane bu boşluğun altındaki boşluktan giriyorum. Bir tane de yanımdaki boşluktan girdim. Hepsini tek seferde kapattım. Bir zincir. Bakın bu şekilde. Bir tane en son ilmek aldığım yer. Bir tane onun altı. Bir tane de yanımdaki boşluk. Alarak sıramı kapatıyorum. Ve böyle sıranın sonuna kadar aynı işlemi uygulayarak geleceğiz.
Şöyle arkadaşlar. Şimdi şurayı da tamamlayalım. Evet, en sona geldik. Şimdi bir tane yine bulunduğum yere, bir tane bakın onun altına, altındaki boşluğa, bir tane de bakın şuradaki sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Ve yine bunların hepsini tek seferde kapattım. Zincirimi çektim. Yine üzerine alıyorum. En sonda da yine bir tane şöyle boş bir sık iğne yaparak bir tane zincirimi çekerek sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer rengimi alacağım. Ben şöyle sarı rengimle devam ediyorum. Hatta şuradaki zincirimizi şeyle birlikte çekelim. Şu sarı ipimizle birlikte çekelim. Bakın bu böyle ya. Sarı ipimi alıyorum. Şöyle bir, bir tane de zincirimi çektim, döndüm. Döndükten sonra üzerine aldım. Hemen bakın buradaki sık iğnenin tepesine bir tane şöyle sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde. Üzerine alıyorum. Bakın bir tane buradaki boşluğa. Üzerine alıyorum. Bir tane bakın şuradaki boşluğa ve bir tane de bu aradaki buradaki boşluğa. Üç tane ilmeğimi yine aldım ve üçünü tek seferde kapattım. Bir zincir. Tekrar üzerine aldım. Bir tane bulunduğum yere. Bir tane bakın şuradaki boşluktan alacağım. Bir tane de yine aynı şekilde kenardaki boşluktan aldım ve yine üçünü birlikte kapattım. Bir zincir. Bu sıramızı da bu şekilde ilerleteceğiz. Bakın şöyle. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi sıramızı sonuna kadar aynı işlemi uygulayacağız.
Evet. Sıranın sonuna gelelim. Evet, bakın sıranın sonuna kadar geldik. Burada da yine üzerine alıyorum. Sık iğnenin içerisinden geçip tek seferde kapattık. Şimdi diğer rengimi alacağım. Evet, şimdi pembe rengimizi de bağlayalım. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Döndükten sonra üzerine alıyorum. Bakın hemen buradaki sık iğnenin tepesinden şöyle sık iğne yaparak sırama başlayacağım. Bir zincir çektim, üzerine aldım. Bakın hemen alttaki boşluktan geçtim bir. Şuradaki, bakın buradaki boşluktan geçiyorum iki ve bakın bu aradaki şuradaki boşluktan geçiyorum üç. Üçünü bir kapattım. Zincirimi de çektim arkadaşlar. Bakın böyle. Tekrar bulunduğum yerden bir, bakın bu alttaki boşluktan iki ve buradaki aradaki boşluktan üç. Üçünü birden kapattım. bir, iki, üç. Üçünü birden kapattım. Bakın böyle. Şimdi pembe ipimle de yine sıranın sonuna kadar devam ettireceğim. Bakın böyle. Bir tane bakın buradaki boşluk ve buradaki boşluk. Evet, şimdi bunu da sıranın sonuna getirelim. Sıranın sonuna kadar geldik. Yine bakın bu şekilde. Yine sıramızın sonunda üzerine alıyorum. Buradaki sık iğneye bir tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar yeşil ipimle devam edeceğim.
Bir tane zincir çektim, döndüm. Üzerine alıyorum. Hemen buradaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak sırama yine başlıyorum. Bir zincir üzerine alıyorum. Bakın buradaki boşluk bir. Şuradaki boşluk arkadaşlar iki ve şu aradaki boşluk üç. Üçünü tek seferde kapattım. Üzerine aldım. bir. Bakın buradaki boşluk iki ve üç. Kapattım. bir, iki ve üç. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Anlatımı bundan farklı bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonraki sıralarımızın hepsi aynı. Bakın alttaki e, şu zincir kutu sayılarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneydi. Onun da üstüne yine dokuz tane kutucuk yaptık. Kenarlarda sık iğnelerimiz vardı arkadaşlar. Daha sonra buradaki modellerimizi kurmaya başladık. Ve dokuz tane modelimiz vardı. Bakın böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani bir tane içte bir tane dışta olacak şekilde modellerimizi e, tamamladık arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim ben size. Modelimize başlarken modelimiz dışta oluyor. Bitirdiğimizde iç tarafta oluyor arkadaşlar. Bakın mesela şu sarıda yapmış olduğumuz gibi sarıda buradan başlamıştık. Bu kısımdan başlamıştık. Ve bakın sarı dışarıda kaldı. Bu şekilde geldik. Burada içeride kaldı. Daha sonra geldik buradan pembeyle başladık. Bakın buradan hemen anlatayım size. Buradan pembeyle başladık. Başlarken zaten dışarıdan başlıyoruz modelimize. Gelip modelimizi içeriden bitiriyoruz arkadaşlar. Bu da püf noktası. Yani e, tabii ki çok büyük örgüler örerseniz eğer tutup da bunu her sırada sayamayacağınıza göre buna dikkat ederseniz modelinizi hiç e, şaşırmadan götürebilirsiniz. Bakın yeşille başladık. Dışarıdan başladık. Geleceğiz yeşille iç tarafta, yani şöyle dururken iç tarafta bitecek. Sık iğnemizi yaparak sıra, e, sıramızı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle büyük bir Modelde ördüm sizler için. Gerçekten çok güzel bir model, değişik duruyor. Şöyle. Çok fazla esnek değil arkadaşlar. Bu şekilde onu da belirteyim sizlere. Belki yeleklerde, hırkalarda böyle aralara model olarak yerleştirebilirsiniz. Ee, tek başına biraz kalın bir örgü. Ee, battaniye için çok çok güzel arkadaşlar bu model battaniye. Çanta ipleriyle çanta da yapabilirsiniz. Kağıt iplikler olur. Makrome iplikler olur. Çanta da güzel olur arkadaşlar. Ee, bunları da söyledikten sonra artık videomu bitiriyorum. Ee, yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.